Evet, Etrabi Hanım geldi. 3, 2, 1 kayıt dedik ama ne yapacağız? Dersi bölmeyeceğiz. Profesyonellik bunu <laughs> gerektiriyor. Yeşillerle de bir güzel olmuş, bir güzel olmuş anlatamam size. Sevgili arkadaşlarım, milletvekili oldunuz. Biraz önce sizi meclise soktum. Ama bu kadın gelince ben ağzım burnumu çok toplayamıyorum. Ona da hoş geldin demeden olmuyor ama şimdi toplayacağım. Bak nasıl profesyonel çalışıyor hoca. Arkadaşım, vekillikle bağdaşmayan işler var. Diyor ki devlet, seni ben milletvekili olarak kabul ettim. Kürsüye aldım, kürsüye aldım, kürsüden şöyle geldim. Milletvekili olarak kabul ettim. Sen artık işe başladın. Senin kamu kurum ve kuruluşlarıyla, yürütmenin vereceği işlerle, tüzel kişiliklerle artık hiçbir işin yok. Bunlardan uzak duracaksın. Tek tek madde madde okuyacağım. Tabii ki şu kısmı ezberleyip sana burada ezbere söyleme gibi bir şansım yok. Direkt anayasa maddesidir. Okuduğunda biraz anlaşılması güç gelir. Lakin arkadaşım soru kalıbında çok rahat yapabileceğin tiyoyu söyleyeceğim sana. Birincisi, milletvekili olan adam esnaf, ticaret, tüccar, para kazanma bu toplara girer. Ama bir baroya giremez, bir kamu tüzel kişiliğine giremez, bir Kızılay Vakfı'yla çalışamaz. Yürütmenin verdiği herhangi bir işi kabul edemez. Ne demek istedim? Bak buraya. Meclis üyeleri devlet ve diğer kamu tüzel kişilerinde bunlara bağlı kuruluşlarda. O zaman kamu, kamu tüzel kişisini gördün, çalışamaz de. Hiç detayına takılma. Devletin veya diğer kamu tüzel kişilerinin doğrudan doğruya ya da dolaylı olarak katıldığı teşebbüs ve ortaklıklarda, yine kamuyu gördün. Özel gelir kaynakları ve özel imkanları kanunla sağlanmış kamu yararına, dikkat et, kamu yararına çalışsa bile kamu yararına çalışan derneklerin ve devletten yardım sağlayan ve vergi muafiyeti olan vakıfların, yazmış da yazmış, kamu kurumu milletvekilleri anlamakta güçlük çekmesin diye yapmış bunu. Kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları ile sendikalar ve bunların üst kuruluşlarının katıldıkları teşebbüs ve ortaklıkların, içim şişti, yönetim ve denetim kurullarında görev alamazlar, vekil olamazlar. Kamuyu gördün, çiz. Vakıf gördün, çiz. Devlet desteği olsa bile çiz kardeşim, çalışamaz diyeceksin. Bu adam vekillik yapacak. Geldim. Herhangi bir taahhüt işini doğrudan doğruya kabul edemezler. Temsilcilik ve hakemlik yapamazlar. Anlaştık. Yürütme organının, şöyle düşünürsün. Kalem değiştireyim.
Yürütme organı deyince Cumhurbaşkanı ve bakanlar, Cumhurbaşkanı yardımcıları geliyor ya aklına. Arkadaşım burada heyecana kapılma. Cumhurbaşkanı işin içinde olsa bile diyor sana. Yürütme organının teklif, inha, atama ve onamasına bağlı resmi veya özel bir görev alamazlar. Sen vekillik yap. Hocam onca milletvekili var ticaret yapan, gemisini yüzdüren, gemiciyi olan olsun, ona yasak dememiş ki. Kamu demiş, kamu tüzel demiş, vakıf demiş, baro demiş. Anlaştık mı arkadaşım? Kızılay mesela. Giremez arkadaşım milletvekili diyor içine. Anlaştık mı burada? Ticaret yapabilir. Kendi gemisini yüzdüren kaptan yavrucuğum onu halleder. Ama kamuyu gördüğün yerde lütfen üzerini çiz. Bak cümle çok çetrefilli olabilir. Cümle çok uzun yazılmış olabilir. Arayacağın, özünde arayacağın şey kamu, kamu tüzel kişiyi yürütme. Anlaştık? Bence anlaştık. Şimdi arkadaşım, şu milletvekillerinin yasama dokunulmazlığı ve sorumsuzluğu her zaman için seni aklını karıştıran bir nokta olarak sarıp sarmalıyor. Hocam niye var? Yavrum niye olmasın? Ya şimdi niye olmasın? Sen bir milletvekilini sürekli adli koridorlarda görmek ister misin? Adamlar zaten çok meşgul. 7/24 mecliste çalışıyorlar. Her gün birleşim günlerinde orada oturuyorlar. Yoklamalara evet diyorlar. Dünya için, ülke için ellerinden geleni ardına koymuyorlar. Sen bu adamları adli süreç takibiyle iş yapmamalarını sağlarsın ancak eğer şunları adamlardan alırsan. Arkadaşım milletvekiline hiç mi dokunamıyoruz? Gel meclise git dokun, omzuna elini koy. Dokunabilirsin. Koşullara bağlayacağız. Bazı durumlarda tamamen sorumsuz yapacağız. Bazı durumlarda dokunulmazlığı koşullara bağlayacağız. Neden? Ben sana dersimin en başında yasamanın sürekliliği diye bir şey söyledim. Yasamanın sürekli olması için içini dolduran kadronun çalışmasının kesilmemesi gerekiyor. Bak arkadaşım, sana devlet, sana ÖSYM, özür diliyorum, yasama bağışıklığı, parlamenter muafiyet derse, yasama bağışıklığı, parlamenter muafiyet derse iki şeyi arayacaksın soruda. Bir, yasama sorumsuzluğu. İki, en çok duyduğum ve merak ettiğin yasama dokunulmazlığı. Neyi arıyorum parlamenter muafiyette? Bir, yasama sorumsuzluğu. İki, yasama dokunulmazlığı. En kolayından başlayalım mı? En kolayı şu. Yasama sorumsuzluğu. Mutlak koruma. Adam vekil olduktan sonra ölene kadar yasama sorumsuzluğuna sahiptir. Bir kişi Birey, kadın da olabilir. Milletvekili olduktan sonra ölene kadar yasama sorumsuzluğuna sahiptir. Ne vaat ediyorsunuz? Vekile ne vaat ediyorsunuz? Diyorsunuz ki, sayın vekilim, meclis çalışmalarında oy, söz ve düşüncelerinden ötürü seni kimse sorumlu tutamayacak. Güzel bir taahhüt değil mi bu? Olması gerekmiyor mu? Tabii ki arkadaşım, ben bu kürsüye gelmişim. Ben seçilmişim. Ben burada korka korka, dizim titreye titreye, sözümü özümü söyleyemeden kalırsam ben nasıl vatana hizmet edeceğim? Ya şimdi kürsüden sövmezse adam nasıl rahatlayacak? Görmüyor musunuz vekillerin halini? O yüzden diyor ki bana yasama sorumsuzluğunda, arkadaşım meclis çalışmalarında Şahnaz Hoca milletvekili olduğunda oylarından dolayı, sözlerinden dolayı, düşüncelerinden dolayı onu kimse sorumlu tutmasın. Eğer diyor meclis gizlilik kararı vermediyse konuyla ilgili Şahnaz Hoca isterse onu dışarıda da basına beyan edebilir. Buradaki kriter ne arkadaşım? Meclis TBMM tüzüğü der ki gizli toplantı, gizli karar. O zaman konuşamam ben. Ama gizlilik yoksa işin içinde sözümü, özümü, oyumu dışarıda da söyleyebilirim. Hocam bu adamlar ağızlarına geleni söyleyecekler mi? Ya bakma. İşte görüyorsun, haberlerde görüyorsun, basında görüyorsun. Ağzından çıkanı kulağa duymayan vekiller görüyorsun. Sonra da tazminat davaları görüyorsun. Oturumlarından kapatıldığını görüyorsun. Bir sürü şey. Bu yönüyle düşünme. Meclis içerisindeki vekillerin nasıl davranması gerektiğini düzenleyen şey neydi? Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğüydü. O yüzden zaten meclis başkanı oturumu yönetirken çok dikkatli davranmak zorunda. Tabii ki bu adamlar biz özümüzden sözümüzden hiçbir şekilde sorumlu tutulmuyoruz. Biz burada at oynatalım diyemezler. Anlaştık mı arkadaşlarım? Devlet adına çalıştıkları için özgürce kendilerini ifade etsinler istiyorsun. Tekrar söylüyorum. Yasama sorumsuzluğu zaten mutlak. Ben ölene kadar, mezara kadar benimle hiçbir şekilde ve durumda benim üzerimden alınan bir yetki değil. Ancak dokunulmazlık öyle değil arkadaşım. Dokunulmazlık vekile ne yapar? Gel böyle. Dokunulmazlık nispidir. Neydi nispilik? Mutlaklık daimi ise nispilik bir zamana bağlı demekti değil mi? Yani isterse meclis dokunulmazlığı kaldırabilir. Dokunulmazlık vekillikten sonra sürmez demek nispi dokunulmazlık arkadaşım. Yoksa düşünsene adam milletvekili oldu. Adama sen diyorsun ki ömrün boyunca tutulamazsın, tutuklanamazsın, sorgulanamazsın, yargılanamazsın. Kim duracak onun önünde? Suç makinesine döner.
Ama görevi zamanında bazı kurallara bağlı olarak diyorsun ki benim meclisimdeki vekilim rahat çalışsın. Benim meclisimdeki vekilim zırt pırt adliye koridorlarına gitmesin. Eğer gitmesi gerekiyorsa da ben onu elimle gönderirim diyor Türkiye Büyük Millet Meclisi. Dokunulmazlık nispidir arkadaşlarım. Ömür boyu sende kalmaz ve dokunulmazlık kendiliğinden de meclis kararı ile de kalkabilecek bir durumdur. Dokunulmazlık seçimden önce veya sonra. Dikkat et, seçimden önce veya sonra. Suç işlediği ileri sürülen Türkiye, şuraya vekili çizmişim kız çöp adam. Aha da vekil. Suç işlediği ileri sürülen milletvekilinin TBMM kararı olmadıkça, Türkiye Büyük Millet Meclisi kararı olmadıkça tutulamaması, tutuklanamaması, sorgulanamaması, vallahi zor söylemek, ve yargılanamamasıdır. 4 tane maması var. Tutanamazsın, tutamıyorsun adamı, tutulamaz, tutuklanamaz, sorgulanamaz ve yargılanamaz. 4 unsur. 4 unsur. Hakkında iddianame hazırlanır mı? Hazırlanır. Dikkat et, hazırlanır. Bu sorunun çeldiricisi de bu olur zaten. Ne yapamıyorsun? Bir kez daha söylüyorum. Milletvekili tutulamaz diyor. Milletvekili tutuklanamaz diyor. Sorgulanamaz diyor, yargılanamaz diyor. Ha, ben izin verirsem adli süreç başlar diyor. Geldik. Geçicidir. Zaten bu o demek. Geçici, nispi. Geldim. İstisnalarına bakalım. Bakalım bu kısmını sevecek misiniz? İçiniz rahatlayacak mı? Dikkat! Ağır cezayı gerektiren suçüstü hali, seçimden önce soruşturmanın başlaması ve anayasanın 14. söyleyeceğim maddesinde hüküm giymiş durumda doğrudan kalkar. Ne dedim? Ağır cezayı gerektiren suçüstü hali var. Adam mecliste silahını çıkardı. Dan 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 karşıda birini vurdu. E ne yapacaksın? Hayır canım, biz seni sorgulayamayız. Biz seni yargılayamayız mı diyeceksin. Ağır cezayı gerektiren bir suçüstü hali varsa onu kulağından ben de kıvırır tutarım. O derecede hak veriyor sana. Anlaştık mı? Ağır cezayı gerektirecek suç üstü halinde. Ha, milletvekili trafikte hocam küfretti. E biz bunu tutalım. Öyle bir şey yok. En fazla telefonu çeker ifşa edersin. En fazla. Ha, mahkeme açabilir misin? Tazminat davası açabiliyorsun arkadaşım. Ceza davalarında dokunulmazlık seni durdurur. Şimdi milletvekilinin karısı var.
Boşayacak adamı. Adam milletvekili oldu ya ben sana dokunamıyorum ama 5 yıl sonra mı boşayacağım diyecek. Hayır. Hukuk davalarında dokunulmazlık rafa kalkar. Hukuk davalarında işte ne bileyim velayet, nafaka, boşanma, tazminat açarsın bunları. Ceza davalarını ağırlaştırır dokunulmazlık. Ne zamana kadar? Suç işledin, dokunulmazlık doğrudan kalkıyor. Ağır cezayı gerektirecek bir suç ama. Küfrettin, işte ne bileyim gittin, kırmızı ışıkta geçtin. Adam senin dokunulmazlığını kaldırmaz. Bir de ne diyor sana? Seçimden önce soruşturmanın başlamasıyla anayasanın 14. maddesinden hüküm giyen adamın dokunulmazlığını saniyede kaldırırım diyor. Arkadaşlar terör suçlarıdır. Vatana ihanet suçlarıdır. 14'ünden eğer hüküm giyersen senin zaten o meclis koltuğunda oturmaya yüzün olmasın diyor. Dokunulmazlık dümdüz doğrudan kalkar. O zaman dokunulmazlığın dümdüz doğrudan kalktığı noktayı anladım. Problem var mı? Yok. Dokunulmazlığın kaldırılması her suç işin ayrı ayrı istenir. Şöyle bir şey yok. Adamın ceza dosyaları birikmiş. 10 tane dosya var savcılıkta. Sen onu için dokunulmazlığı kaldıramıyorsun. Sırayla şunun için, şunun için, şunun için, şunun için kaldırdım diyeceksin. Anlaştık mı? Bunda da problem yok. Peki Türkiye Büyük Millet Meclisi toplantılarında Türkiye Büyük Millet Meclisi kararıyla dokunulmazlığın kaldırılabileceğini söyledim. Nasıl? Arkadaşım toplantıya katılanların salt çoğunluğu ile ki bu basit çoğunluktur arkadaşlar. Basit çoğunluktur. Bir şeyin salt çoğunluğunu alabilmeniz için 200 bölü 2 100 artı 1 dersin 101. Aha, bu o kadar yaparım ben. 600'ü bölemeyebilirim. Ondan ötürü 301 o da. Niye bölemeyecekmişim? Arkadaşım salt çoğunluk bu. Basit çoğunlukla gerçekleştiriyorsun. Bak burada nitelikli çoğunluk aramamış. 360 milletvekilinin kararı dememiş. Böyle bir durumda hızlı karar alabilmek istemiş. Bir de vekilin meclisteki gücüne de takılmamış. Güçlü bir siyasi partinin adamı vermiyor adamlar. Ne yapacaksın? 361 ile alsan alabilecek misin vekilden dokunulmazlığı? Hayır. 151 demiş. Anlaştık mı arkadaşlarım? 151 oyla ben bu işi çözerim demiş. Bu da basit çoğunluktur. Zaten nitelikli çoğunluk, basit çoğunluk ifadesini yine kanunlardan sonraki alanda bir kez daha toplu yazacağım. Geldin.
İtiraz edebilir mi adam? Bana dokunulmazlık davasında geçer not verdiler diye. Eder diyor. Gitsin. 7 gün vakti var. 7 günde Anayasa Mahkemesi'ne şikayetini sunsun. Benim dokunulmazlığım kaldırıldı. Ben buna itiraz ediyorum desin. Anayasa Mahkemesi dosyayı önüne alsın. Anayasa Mahkemesi de dokunulmazlığın itirazına karar bildirmek için 15 gün zaman istiyor. 15 gün sonra fikrini söylemek zorunda. 7-15 kuralı diyoruz biz buna. 7 günde itiraz ettim. 15 günde itirazımın sonucunu aldım. Problem var mı? Türkiye Büyük Millet Meclisi toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla, basit çoğunlukla 151 vekille kişinin dokunulmazlığını kaldırır. Kişi bu dosyayla Anayasa Mahkemesi'ne itirazla gidebilir. Anayasa Mahkemesi kararını 15 gün içinde bildirmek zorundadır. Anlaştığımızı düşünüyorum. Bence anlaştık. Şimdi dokunulmazlık hukuk davalarını bağlamaz dedim. Biraz önceki boşanma davasını düşün, tazminatı düşün, miras düşün, nafaka düşün. Dokunulmazlık kalkmadan iddianame hazırlanabilir dedim. Çünkü tuzak yapacak sana. İddianameyi savcı hazırlar arkadaşlar. Dokunulmazlık kaldırılmadan adam bu hazırlığını yapabilir. İddianamenin dokunulmazlıkla bir ilgisi, alakası yok. Geldim. Siyasi parti grupları, bu da bir başlık olarak çıkacak karşına ama buraya gelmişken söyleyeyim. Siyasi parti gruplarının yapamayacağı şeyler var diyeceğim size. Siyasi parti grupları, her siyasi partinin de Ankara merkezli siyasi parti grubu vardır. Diyor ki kulis yapmasın. Neyle ilgili kulis yapmasın? Tabii ki dayanabilirlerse. Ya Şahnaz'ın da dokunulmazlığı kaldırılacakmış, gel bir görüş bildirelim diyemez diyor. Siyasi parti grupları dokunulmazlığın kaldırılmasına dair görüş yapamaz, karar alamaz. Görüş bildiremez, görüşme yapamaz ve karar alamaz dedim size. Burada bir problem var mı? Bir bak bakalım tahtaya. Bence yok. Şuraya bir Bermuda şeytan üçgeni yaptım sizin için. Küçük, estetik, bence hoş oldu. Ders notunu önüne al, eline kalemini al, pıt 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 benimle ilerle. Burada vekil ne yapamaz? Onu anlattım. Kamu geçiyorsa işin içinde vekili hiç bulaştırma dedim. Vekil vekilliğini yapsın. Onun yanına yaptırırsan dedim. Vekile gemicik memicik sattır. Pırlanta şu bu o işlere baksın dedim. Ne ya, bedavadan tutup da vekil bakkal mı işletecek? Öyle bir dünya var? Yok. Buraya geldim. Milletvekillerinin yasama sorumsuzluğundan ve yasama dokunulmazlığından bahsettim. Dokunulmazlığı çok gözünde büyütme dedim. Meclisin sürekliliği için gerekli dedim. Doğrudan da dokunulmazlık kalkar. Dolaylı yolla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararıyla da kalkar dedim. Bak, Her şeyi Cumhurbaşkanına bağlamayı çok seviyorsun. Yani Cumhurbaşkanı yürütmenin başında, Cumhurbaşkanı devletin başında. O zaman Cumhurbaşkanı dokunulmazlığı hocam kaldırabilir mi? Hayır kardeşim. Dokunulmazlık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin oylamasıyla kalkacak. Bunları bir anlaşalım. Anlaştık. Peki sana şu Bermuda şeytan üçgeninde milletvekili olan bir kişinin vekilliğinin düştüğü haller, düşmediği haller kısmına bakacağım. Vekil bakalım nasıl halleşmiş burada. Baktım. Arkadaşım vekilliğin düşmesi küçük puntoyla yazdım. Çünkü orası boş kalmıştı. Önünde ders notum var, mis gibi bak bana ne, halledebilirsin. Kendiliğinden düştüğü haller. Bir kişinin vekilliği nasıl kendiliğinden düşer? Öldü. Ya aslında bence onun yasasını hemen çıkartabilirler de. Üşeniyorlar galiba. Bence ölümden sonra da vekillik sürmeli yani. Niye bitiyor ki? Hatta Beşik Ulemalığı gibi yapalım. Babam vekil, sen de vekil ol. Osmanlı Beşik Ulemalığı hatırlarsın tarih dersinden. Bence bunlar akıllarına gelmedi. Bu videoyu eğer siyasetçiler izlerse en kısa zamanda yeni bir yasa tasarısıyla mezarda vekillik yasasını da kabul etmenin yollarına bakarlar. Arkadaşım kişi öldü, vekillik bitti. O zaman öldüğünde sen kendiliğinden vekilliğin düştü mü? Düştü. Ölüm. Seçilememe. Mümkünse yani. Seçilemedim bitti. Dayıcım bu macera kapandı. Yediğin parayla kaldın. Onca para yatırdın. Geri alacaktın tabii ki. Yani vekillik kazanılır, güzeldir. Vekil harika bir yer. Ama olmadı, tutmadı. Bir zar attın, tutmadı. Hadi yavrum meslek grubuna. Nereye dönemiyordun? Hadi aday oldun. Yıldızları takmıştın, ne oldu? TSK'ya dönebildin mi? Hayır, TSK sana bay bay dedi. Üst mahkemelere hakim ve savcı olarak dönebildin mi? Hayır. Üst mahkeme üyesi olarak dönebildin mi? Hayır arkadaşım. Ama doktordun, dönersin mesleğine. Hiç problem yok. Hatta vekilken de doktorluğunu yapabilirsin. Bak bunda da problem yok. Anlaştık mı burada da? Anlaştık. Seçilemedi, tamam. Seçim tutanağı iptal oldu. Şike karışmış. Trafoya kedi girmiş. Olur. Mahalli seçimleri kazandı adam. Belediye başkanı oldu. Olur. Kendiliğinden düşecek. Cumhurbaşkanı seçildi. Oğlum Cumhurbaşkanı seçildi adam vekilliğe bakar mı ya? Ne gerek var? Artık sen olabileceğin en üst zirveye gelmişsin. Cumhurbaşkanı seçildi. Vekillik kendiliğinden düştü. Cumhurbaşkanı seçilmedin de Cumhurbaşkanı ile aran iyi. Ya gel bana bir el at, benim yardımcım ol dedi. Vekilliğin kendiliğinden düştü.
Sonra bakan seçildin, vekilliğin kendiliğinden düştü. Arkadaşım Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından atıldın, vekilliğin kendiliğinden düştü. Öldün düştü, seçilemedin düştü, Cumhurbaşkanı seçildin düştü, Cumhurbaşkanı yardımcısı seni seçti, Cumhurbaşkanı düştü, bakan seçildin düştü, belediye başkanı seçildin düştü. Anlaştık mı? Gel şimdi böyle. Mahkeme kararı ile senin vekilliğin nasıl düşer? Mahkeme kararı ile. Seçilmeye engel suçtan kesin hüküm giydiysen. Bak tutuklandıysan demiyor sana. Kesin hüküm giydiysen. Çünkü ne var bizde? Masumiyet karinesi var. Kişinin masumiyeti ispatlanana kadar kişi masumdur. Ne olursa olsun. O yüzden seçilmeye engel bir suç dediğinde aklına ne geliyor arkadaşım? Yüz kızartıcı suç. Adam dolandırıcılıktan hüküm yemiş. Ya bu işin adamın ne işi var vekillikte? Olmaz diyor bize. O zaman seçilmeye engel suçtan kesin hüküm giyene bay bay dedik. Kısıtlama kararı çıktı. Bakanın eşi baktı, bakan kötü hayat tarzında, kumarda, pavyonda, gezmede, eğlencede çok para harcıyor, savurgan ki bunu ispatlayabilir arkadaşlarım. Yani bakanların hepsi, işte milletvekillerinin hepsinde bu yolları var. Haklı adamlar, biraz da gezmek lazım. Böyle bir durumda çok ciddi bir kriz yaşıyor artık evde. Kadın gitti, dava açtı. Dedi ki kocamı kısıtlıyorum. Kısıtlanma kararı mahkemeye ulaştığı anda direkt arkadaşlar hiçbir oylamaya gerek kalmaksızın vekillik düşer. Her iki durumda da seçilmeye engel bir suçtan hüküm giydin. Kısıtlama kararı TBMM'ye ulaştı, mahkeme bildirdi. Saniyede senin vekilliğin düştü. Bundan anlaştık mı? Yine itiraz edebilirsin. 7-15 kuralı, 7 günde Anayasa Mahkemesi'ne gidersin. 15 günde anayasa sana, Anayasa Mahkemesi sana karar bildirir. Bir problem yok diye düşünüyorum. Devam. Düşmediği hallere bakalım. Ha şurada bir şey daha vardı. Pardon atladım. TBMM kararı ile bunu verdim mi? Vermedim. TBMM kararı ile düştüğü hallere bakalım bir de. TBMM kararı ile oylamayla vekillik nasıl düşer? Şimdi istifa etti adam. Demiyorsun adama sen elini kolunu sallayarak gidersin. Ama şöyle söylüyorsun. Ya diyorsun ben seni zorla vekil olarak tutamam. Basit çoğunlukla usuleten bir oylama yapayım. Sen yoluna bak. İstifada TBMM'de oylama yapılır. Geldim. Vekille bağdaşmayan bir iş yapmakta ısrar ediyor vekil. Hatta sen onu uyarıyorsun, o yine yeniden yapıyor. Böyle bir durumda vekillikle bağdaşmayan bir işte ısrarla vekil sürdürüyorsa tutumunu, o zaman sen bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi kararıyla arkadaşım Vekillikten uzaklaştırırsın. Geldim. Meclis çalışmalarına dikkat et. Özürsüz veya izinsiz olarak bir ay içinde 5 birleşim günü katılmayan vekilin salt çoğunluk ile diyor vekilliğini düşürürüm. Kaçak noktası çok kolay arkadaşlar. Ne demiş adam? 5 birleşim. 5 birleşim ne demek biliyor musunuz? Şimdi ben bu stüdyoya geldim. Birinci birleşim başladı. İlk videomu çektim. Kantine gittim. Çay içtim. Çay içtim. Oturumu tamamladım. Oturum oldu. Ben ondan sonra Esra Hanım'a dedim ki canım çok sıcak bana da basıyor biliyor musun ya bu kadar olur. Deyip eve gittiğimde Esra Hanım bana devamsızlık yazamıyor ki yazar. Eminim. O yazmasa Melike yazar. Melike yazmasa siz yazarsınız. Hocam videolar ne zaman gelecek diye. Bir şekilde bana bir yazan olur. Bakın birleşimde TBMM'ye girdiniz ya arkadaşlar. Girdiniz. Bir oturuma katıldınız. O gün orada sayılıyorsunuz. Gerçekten haksızlık bu. Çünkü mecliste bazı kararlar yeterli sayıya ulaşılmadığı için yavaşlıyor. İşlemiyor, iş işlemiyor. Çünkü salt çoğunluğun altına karar alamıyorsun mecliste. O kadar vekil de bulmak zorunda. O zaman bir bakıyorsun adam yok, 50 kişi var. Diyor ki meclis tatil. Hak mıdır bu? Değildir. Bazen yoklama aldıklarında Fox Haber çok gösterir. Nasıl koşarak gidiyorlar meclise imza atmak için? Çünkü yoklama var. O gün meclis başkanı yoklama isterim diyor. Tıpkı bizim üniversitede yerime imza atsana telefonunu açtığımız arkadaşımız hoca bugün okuyarak alıyor dediğinde apar topar fakülteye yarışmamız gibi bir şey bu. Arkadaşım geldim burada 5 birleşme, ha izinsiz ve özürsüz, izin ve özür bildirebiliyorsun. Katılmadın, senin vekilliğinden şüphe duyuyor, oylamayla vekilliğini düşürebiliyor. Anlaştık. Tekrar edeyim mi? Küçücük edeyim. İstifada, vekillikle bağdaşmayan işte ısrarda, 5 birleşime bir ay içerisinde izinsiz ve özürsüz katılmamakta oylama ile diyor TBMM vekilliğini düşürürüm. Arkadaşım düşmediği haller. Ne olursa olsun düşmüyor bak burada. Ne olursa olsun düşmüyor. Enerjimiz gibi hayatım gel. Partiden istifa ettim. Düşmez. Bağımsız olursun. Bağımsız ol. Olur. TBMM başkanı seçildim. Çok havalı. Zaten ben vekil olsam Cumhurbaşkanı ya da meclis başkanı olurum. Öyle arada kalamam. Ama ben önce muhtar olacağım. Dokunulmazlığım kaldırıldı. Bak sazanlama. Dokunulmazlık kalktı. Hadi vekillik çöpe. Yahu hayır. Masumiyet karinen var. Suçluluğun daha ispatlanmadı. Ne bu acele? Vekilin de masumiyet karinesi var. Bir suçluluğu ispatlansın. Bakacağız dokunulmazlığına da. Hüküm giyerse dokunulmazlık hangi hükmü koruyacak zannediyorsun? Anlaştık mı? O yüzden lütfen tuzağa düşme. Dokunulmazlık kalktı. Kore kalbi. Dokunulmazlık kalktı. Vekillik düştü deme. Sakın. Geldim.
Şu vardı biliyor musunuz eskiden? Biz bunu var diye anlatırdık. Beyan ve eylemleriyle partisinin kapatılmasına sebep olan milletvekilinin vekilliği düşer diyorduk. Beyan ve eylemleriyle partisinin kapatılmasına sebep olan milletvekilinin vekilliği düşmez diyoruz. 2010 yıldan bu yana. Sevgili arkadaşım, tekrar tekrar etmeyeceğim. Yeter, çok tekrar ettim. Bitiriyorum. Kanunları ve anayasa değişikliklerini yapacağım. Böyle dedim Melike, atladım. Ben zıplayabiliyorum ha bu arada. Farkında mısın? Zıpladım küçük. Terliklerim ayağımdan <laughs> çıkacaktı ama olsun. Kanunlarda ve anayasa değişikliklerinde görüşeceğiz. Sanıyorum arkadaşlar 2 video sonra yasama biter. Yürütme, yargı ve idare hukuku, sonra da insan hakları. Çok konumuz kalmadı. Keyifli olacak. Görüşmek üzere, bay bay.